Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Suzan Darendeli. Bugün sizlerle Kanada'daki diploma programlarından bahsedeceğiz. Şimdi bugün sizlere bahsedeceğim program aslında öncelikli olarak sizlere programın artılarından bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok cezbedici. Herkesin hayalinde bir kere bir Kanada var. Neden? Çünkü gerçekten göçmenliğe başvurusu çok daha kolay diğer ülkelere göre. Buna kucak açıyor, kucak açtığını dile getiriyor. Görünen bu aslına bakarsanız ama oraya gittiğiniz zaman sürecin birazcık daha zorlayıcı olduğunu göreceksiniz. Ama inşallah gidersiniz ve orada görürsünüz. Öyle söyleyeyim size. Bu sebeple de Kanada'ya gitmeden önce aslında burada da halletmeniz gereken, işte başvurduğunuz okul önemli oluyor, bankada göstereceğiniz para önemli oluyor. Birçok aşaması var. Bugün de bahsedeceğimiz bu program aslında bu aşamaları bizim için kolaylaştırıyor. Neden mi? Çünkü gideceğiniz program bir özel kolej. Yani aslında bir dil okulunun kolej programından bahsediyorum sizlere. Fakat bu program size işi garanti ediyor. Yani staj yapıyorsunuz aslında. Önden size eğitim veriyor. Bu sektörel bir eğitim. Alanınıza göre değişir. Detaylarına az sonra gireceğim. Sektörel eğitimi size verdikten sonra neredeyse eğitim aldığınız süre kadar da size bir iş fırsatı tanıyor. Ve bu işi de okul garanti ediyor. Yani siz iş aramakla, iş bulmakla ya da iş bulur muyum, bulamaz mıyım gibi tereddütler yaşamak zorunda kalmıyorsunuz. Okul sizi alanınızla ve case'inizle ilgili, yani başarınız, aldığınız eğitimle ilgili bir işe mutlaka yerleştiriyor. Ve bu işten de aylık neredeyse 2500-3000 Kanada doları kadar maaş alıyorsunuz. Diğer avantajı ise şudur: üniversiteye ve normal devlet kolejlerine göre İngilizce seviye beklentisi daha düşüktür. Tabii ki yine bekliyor. Yani sıfır İngilizce ile bir öğrencinin bu programa direkt katılma ihtimali yok. Ama şöyle bir şey var. Ya IELTS'ten 5, 5,5 programa göre değişir. Böyle bir puan alacaksınız. Ya da alternatif olarak okulun size göndereceği, yani bizim aracılığımızla bizim size göndereceğimiz bir test var. Bu testte de okulun belirlediği puanlar var, kriterler var. IELTS benzeri bir sınav tabii ki. Yine İngilizce bilmeniz gerekiyor her halükarda. Bu sınavda başarılı olmanız gerekiyor. Sonrasında da sizinle bir Skype mülakatı yapıyorlar. Çünkü hani o testi başkasına çözdürme yapmazsınız da <laughs> hani çözdürme ihtimalinize karşı bir Skype mülakatı yapıyorlar ve sizin speaking sınavınızı da böylece hani puanlıyorlar ve kabul veriyorlar. Ve üçüncü olarak aslında üniversiteye ya da devlet kolejine göre tercih etmenizdeki sebeplerden birisi, belki de aslında en büyüğü ve önünüzdeki en önemli kriter diyebilirim. Ücretleri. Yani normalde üniversitelerin ücretleri Kanada'da 35 bin, 40 bin Kanada dolarından başlar. Normal bir lisans eğitiminden bahsediyorum. Fakat bu özel kolejde ve maaşlı staj imkanı sunan bu özel kolejde ücretler 6.000, 5.000, 5.000, 6.000 Kanada doları civarından başlıyor. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj. Çünkü program size çalışma izni de veriyor. Artı işi garanti ediyor ve kendi içinde kendisini amorti ediyor. Yani Kanada'ya gidip de cebinizden de para cebinize geri dönsün istiyorsanız en doğru program bu. Şöyle bir de durum var tabii ki. Yani her şey bu kadar güzel, evet, ama Kanada'ya gidiş amacınız şayet, çünkü siz bu programla gittiğinizde vizeniz study permit, yani okumaya gidiyorsunuz aslında. Ama bu programın şöyle de bir avantajı var. Gider gitmez size yasal çalışma izni de veriyor. Yani gittiğinizde, eğitiminiz başladığında haftada 20 saat part time olacak şekilde çalışma izniniz var. Ama bu eğitim süresince bulacağınız işin sorumluluğu sizde. Yani okul size iş ayarlamaz ama çalışma izninizi verir. Fakat 20 hafta ya da 40 hafta, 50 hafta ne kadarlık eğitim aldıysanız eğitiminiz bittikten sonra başlayacağınız bu iş sürecinde, staj sürecinde çalışma izniniz 40 saat, yani full time olur ve full time çalışabilirsiniz. Fakat şimdi Kanada'ya gitmek isteyen herkesin aklında şu vardır. Kanada'ya gittikten sonra 2 yıl orada eğitim aldıktan sonra Kanada artı 3 yıl daha çalışma izni verir. Herkes de buna başvurmak ister. Bu programda 2 yılınız geçtikten sonraki 2 yıllık programlar vardır. O 3 yıllık çalışma iznine başvurunuz Kanada hükümeti tarafından her zaman onaylanmaz. Çok zor. Çünkü bu bir özel kolej. Şimdi devlet kolejlerinde evet, üniversitelerde evet ama bu özel kolejdeyken bu ihtimal birazcık daha düşüyor. Fakat burada önünüze aslında iki yol çıkıyor arkadaşlar. Bunlar şudur. Birincisi, siz bu stajınızı tamamlarken çalıştığınız yerde eğer kendinizi sevdirirseniz, ki bunun örnekleri çok çok fazla var bu arada. Yani bu programla gidip de orada kalan, çalıştığı yerde devam eden ve çalıştığı şirket ona sponsor olup da orada kalmaya devam eden birçok öğrencimiz de var. Bu birinci yol. Yani çalıştığınız yer size sponsor olur ve sizin çalışma izninizi alır. İkinci yol ise bir devlet üniversitesine Pathway programıyla geçiş yapabilirsiniz. Bence en güzel yol bu. Bunun şurada avantajı var. Bu okulda aldığınız bazı dersleri, ki derslerin içerikleri gerçekten çok kaliteli. Yani aynı alanda üniversite eğitimine devam etmek isterseniz burada aldığınız eğitimlerin birçoğunu başvurduğunuz üniversitede, yani okulun anlaşmalı olduğu üniversitelerde saydırabilirsiniz. Ne avantajı var bunun? Tabii ki cebinize avantajı var. Neden? Çünkü neredeyse yani 6 bin, 10 bin Kanada doları gibi bir parayı kredi gibi düşünün çünkü. O kredileri, o dersleri almadığınız için cebinizde kalıyor. Yani 30 bin Kanada doları olan okulun ücreti sizin burada aldığınız dersleri saydırdığınız için 15 bin Kanada dolarına geliyor. Ve böylece de siz aslında oradaki çalışma ve kalma durumunuza başvurunuzu başlatmış oluyorsunuz. Şimdi bu kolej eğitiminde hangi eğitimleri alabilirsiniz? Biraz da bunlardan bahsedelim. Aslında 3 tane ana okul var. Bunlar işte Service Excellence, daha çok servis hizmetleri, hizmet sektörü gibi düşünebilirsiniz. İkinci alanımız ise Business diploması, yani Business diploma programları var. Bu da böyle işletme bazlı programlar. Üçüncü program ise ve Kanada'da aslında bu programı bulmak biraz daha zordur. Çünkü Kanada'daki üniversiteler de Başka yabancı memleketli insanları sağlık sektörlerinde çok kabul etmezler. Fakat burada bir üçüncü bölüm var, anaokul var, sağlık hizmetleri. Burada da eğitim alabilirsiniz. Bence bu program da Türkiye'de sağlık meslek lisesi çok fazla, çok yaygın olduğu için bu kişilerin de yoğunlukla tercih edebileceği, çok mutlu olacağını düşündüğüm bir program. Örneğin Service Excellence programını tercih ettiğinizde, yani bir turizm lisesi çıkışlısınız, turizm lisansı aldınız ya da tanıdıklarınız var, otellerde çalışmak istiyorsunuz, böyle bir planınız varsa bu program aslında tam da sizin için bir program. Çünkü burada alacağınız eğitim Türkiye'de bir turizm üniversitesinde turizm lisans eğitimi alan bir öğrencinin alacağı eğitime benzer şeyler. İşte food and beverage, event planning gibi dersleri alıyorsunuz burada. Ve burada programın aslında çeşitli süreleri var. İşte örneğin 24 hafta eğitim, 24 hafta staj. İlk 24 haftada sektörel eğitim alıyorsunuz. Hem İngilizce eğitiminiz hem de mesleki eğitiminiz ilerlemiş oluyor. Bu 24 haftanın sonunda okul size uygun ve sizin çalışabileceğiniz bir iş ayarlıyor. 24 hafta daha burada çalışıyorsunuz. Maaşlı olarak staja başlıyorsunuz. İkinci bir program olarak bahsettiğim aslında business programı. Business programının içeriği birazcık daha geniş aslına bakarsanız. Yani işletme okumuşsunuzdur ya da işte satış okumuşsunuzdur. Ya da belki mühendislik eğitimi aldınız ama işletme alanı ile ilgili eğitim almak istiyorsunuz. Yüksek lisans yapmak istemiyorsunuz. Çünkü Kanada'da yüksek lisans programları biraz daha akademik hedeflidir. Ama hani Kanada'ya gitmek istiyorsunuz, çalışmak istiyorsunuz. Çünkü bu programın en büyük artısı da Türkiye'ye dönseniz bile yurt dışı iş deneyimiyle geliyorsunuz. Business programı da aslında tam olarak böyle bir program. İçinde işte marketing dersleri var, dijital marketing şu anda çok favori bir eğitim ve bu programın içeriği de bu yönde zenginleştirilmiş. Böyle bir eğitim alabilirsiniz. Aslında en favori bölümlerden birisi bu. 92 haftalık bir eğitimi var. İlk 50 haftasında eğitim veriyorlar. Yani mesleki ve sektörel bir eğitim alıyorsunuz. 40 haftasında ise 42 hafta kadar da süre staj imkanı sağlıyor size. Okulun da anlaşmalı olduğu 200'ün üzerinde partneri var. Ve bu partnerler de Türkiye'de de şubeleri bulunan büyük partnerler. Yani böyle Holiday Inn, Deloitte gibi büyük şirketlerden bahsediyorum. Bu şirketler de size iş ayarlıyorlar. Üçüncü bir program olan da işte bu Healthcare Services. Bence bu da Türkiye'de sağlık lisesi çıkışlı ya da bu alanda çalışmak isteyen, bu alanda iş geçmişi olan kişilerin tercih edebileceği bir program. Buradan mezun olduktan sonra, yani bu eğitimi tamamladıktan sonra ise genelde hastanelerde medikal sekreterler, işte bu hasta karşılama, işte hasta girişleri gibi hastanedeki gördüğünüz o asistanlar var ya, o tarz işlerde size iş buluyorlar ve yine maaşlı bir şekilde burada da yurt dışında bir iş deneyimi elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi tabii okul kısmını konuştuk. Konaklama kısmı da aslında klasik bir konaklamadan bahsedeceğim. Daha önce bu tarz videoları izlediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Aile yanı konaklama. Okul size aile yanı konaklama ayarlayabilir. Ama her zaman söylediğimiz gibi, öğrencilerimize de hep tavsiye ettiğimiz gibi Okulun ayarladığı konaklamalar her zaman çok daha pahalıdır. Yani sizin kendinize bulabileceğiniz konaklamalardan daha pahalıdır. Üzerine ekstra bir komisyon koydukları için ya da işte okula daha yakın lokasyonlarda olabileceği için. Bu yüzden biz gitmeden öğrenciye hep bir aylık ya da maksimum 2 aylık konaklama ayarlarız. İlk gittiğinde nerede kalacağını bilsin, zorlanmasın diye. Ama o bir ayın sonunda ve 2 ayın ya da sonunda kendisi zaten sosyal becerileriyle ve çevresiyle birlikte daha uygun fiyata, işte aylık böyle 700-800 Kanada dolarına, 1000 Kanada dolarına çok rahat konaklamalar bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de vize kısmından bahsedelim. Aslında bu kadar güzel bir program, içeriği çok güzel, alacağınız eğitimler, sonrasında size ayarlayacakları işler, kazanacağınız, kazanabileceğiniz paralar hepsi süper. Herkes gitmek istiyor eminim. Fakat önümüzde bir engel var. Engel demeyelim ama bir koşul var. Birincisi seyahat geçmişiniz. Bu önemli bir kriter hakikaten. Yani hani daha önce hiç yurt dışına çıktınız mı? Giriş çıkışlarınız. Çünkü oraya gittiğinizde kalıp kalmayacağınızı da buradan da tartıyorlar. Yani kendi ülkesinin dışına çıkmış mı? Bu fırsatı olmuş mu? Ve geri ülkesine dönmüş mü? Bu önemli bir kriter. İkinci önemli kısım ise sizin eğitim durumunuz. Eğitim geçmişinize de bakıyorlar. Yani ilişikli bir bölüm tercih etmemiz gerekiyor açıkçası. Bu ne demek? Siz şayet örnek veriyorum, bir örnek vereyim. Turizm mezunusunuz ama sağlık sektöründeki programa başvurmak istiyorsunuz. Bununla bir bağlantı kurmak zorundayız. Yani neden bu eğitimi almak istiyorsunuz? Neden bu eğitimi alacaksınız ve Türkiye'ye döndüğünüzde bu eğitimle ilgili ne yapacaksınız? Niyet mektubu Kanada için çok önemlidir. Vizeden bahsederken bundan da bahsetmek istiyorum. Yani bu planladığınız eğitim her ne olursa olsun arkadaşlar, dil okulu da olsa, üniversite de olsa ya da bu özel kolej programı bile olsa vize sürecine girdiğimizde prosedür hep aynı ilerliyor aslına bakarsanız. Bu eğitimi neden tercih ediyorum? Bu eğitim bana ne katacak? Türkiye'ye, ülkeme döndüğümde bu eğitimle ilgili ne planlıyorum? Bunlardan bahsetmeliyiz her zaman. Bu yüzden de eğitim durumunuz da önemli açıkçası. Üçüncü önemli şey demek istemiyorum ama aslında belki de bütün ülkeler için önemli bir detay. Sizin maddi gücünüz. Yine aynı şekilde vizeye başvururken yaşam masraflarınızı göstermek zorundayız. Kaç hafta eğitime gidecekseniz şayet bunu bir aya bölersek bir de işte her bir ay için 1000 Kanada doları minimum olacak şekilde banka hesabında sizin ya da size sponsor olan kişinin hesabında bulunması gerekiyor. İşte 92 haftalık bir eğitim neredeyse 2 yıllık bir eğitim aslında. Yani 24.000 Kanada doları minimum banka hesabınızda bulunmalı program ücretinin dışında. Ama bu paranın da göstermelik olduğunu unutmayın. Yani herhangi bir yere ödenmeyecek ya da işte üzerine herhangi bir şey konulmayacak, şart konulmayacak. Yani kullanabileceğiniz bloke bir para olmayacak. Bu sebeple belki de aşılabilir bir problem. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kanada'daki diploma programlarından bahsettik. Genel bahsettik tabii ki. Program sadece burada anlattıklarımızdan ibaret değil. Daha detaylı bilgi almak isterseniz aşağıda yazan telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Mail atabilirsiniz, ofisimizi ziyaret edebilirsiniz. Bizler buradayız. Kanada programlarını düşünen herkes bizlere ulaşabilir. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Şimdi <laughs> <laughs> Dur, şurada kendime bakıyorum. Şimdi mesela <laughs> customer. Şu yüzden göç... Beğenmedin. Gördüm. <laughs> Beğenmedin. Utku Kaptan. Evet, Kanada vizesi. Bir dakika, çok güldüm. Bu kadar gülmüyordum az önce.
Evet.
Dur bir dakika.
İçim daraldı. Kapat artık şunu.
Özür dilerim.
Bir dakika sürdü ya kapanma konuşma.
Kapanma konuşmamdan önce çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.